Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Eskişehir'de bir evde çıkan yangında yalnız yaşayan kırk sekiz yaşındaki kadının ve iki kedinin cansız bedenine ulaşıldı. Tepebaşı ilçesi Şirintepe Mahallesi Örme Sokak'ta bulunan bir apartmanın ilk katında yangın çıktı. Yoğun dumanı fark eden vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesi sonucunda evde çıkan yangın söndürüldü. Yapılan incelemede yangın çıkan evde tek başına yaşayan kırk sekiz yaşındaki Ayşe Aslancı'nın hareketsiz yattığı tespit edildi. Sağlık ekipleri tarafından yapılan kontrolde Ayşe Aslancı'nın yoğun dumandan etkilenerek hayatını kaybettiği belirlendi. Ayrıca evde bulunan iki kedinin de yoğun dumandan etkilenerek öldüğü öğrenildi. Daha önce iki kez intihar girişiminde bulunduğu öğrenilen Ayşe Aslancı'nın cansız bedeni otopsi işlemlerinin yapılması için Eskişehir Şehir Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili olarak itfaiye ve polis ekiplerince inceleme başlatıldı. Batman'da tarlada çalıştığı sırada iki ayağını da çapa makinesine kaptıran genç hayatını kaybetti. Edinilen bilgilere göre Kozluk ilçesine bağlı Bölük Konak köyünde çapa makinesi ile tarlayı çapalayan yirmi yaşındaki İsa Tarhan dengesini kaybederek iki ayağını da çapa makinesine kaptırdı. Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Ağır yaralanan Tarhan sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Batman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan genç yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Bursa'nın İnegöl ilçesinde annesinin yatakta emzirirken uyuyakalıp üzerine yattığı kırk günlük bebek hayatını kaybetti. Olay sabah dokuz sularında Huzur Mahallesi yüz altmış ikinci sokakta bulunan evde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre anne Suna T, kırk günlük oğlu Yaman'ı yatakta emzirmeye başladı.
O sırada uykuya dalan anne iddiaya göre bebeğin üzerine yattı. Kısa süre sonra uyanan anne bebeğinin hareketsiz yattığını görünce yüz on ikiye haber verdi. Olay yerine polis ve yüz on iki ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri bebeğin öldüğünü tespit etti. Bebeğin cenazesi savcılık incelemesinin ardından kesin ölüm sebebinin belirlenmesi için Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Ankara'nın Sincan ilçesinde boşanma aşamasındaki çiftin tartışmasına dahil olan aile büyükleri arasında çıkan kavgada bir kişi öldü, dört kişi yaralandı. Olay akşam saatlerinde Ankara'nın Sincan ilçesi Andiçen Mahallesi Ahi Mesut Bulvarı üzerinde bulunan Türkü doksan bir sitesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre boşanma aşamasındaki çiftin yakınları arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine gelinin babası Ç A yanında getirdiği silah ile ateş ederek damat H B'yi, damadın annesi D K'yi, damadın kardeşi S K'yi yaraladı. Ç A damadın babası İ K'yi darp ederek yaraladı. Yaralı damat H B ve kardeşi S K arbede sırasında ellerine geçirdikleri bir bıçakla Ç A'yı bıçakladı. Silah seslerini duyan bina sakinlerinin ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Sağlık ekiplerinin tüm müdahalelerine rağmen bıçak darbelerine maruz kalan Ç A'nın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Sağlık ekipleri silahla vurulan damat H B, damadın annesi D K ile damadın kardeşi S K ve darp sonucu yaralanan damadın babası İ K'yi ambulanslarla hastaneye sevk etti. Polisin olayla ilgili soruşturması devam ediyor.
Pençe Kilit operasyonları kapsamında Kuzey Irak'ta yaralandıktan on altı gün sonra kaldırıldığı hastanede şehit olan uzman çavuş Eren Kızıldağ'ın cenaze namazı vasiyeti üzerine yarın Sabancı Merkez Camii'nde kılınacak. Bölücü terör örgütü P K K'nın hain saldırısı sonucu on altı Kasım'da Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde ağır yaralanan ve Ankara Gülhane Tıp Akademisi'nde tedavi altına alınan uzman çavuş Eren Kızıldağ yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamayarak dün akşam şehit düştü. Şehidin baba ocağı olan Kozan ilçesi Taş Mahallesi'ne Türk bayrakları asılırken anne Ayşe ve baba İsmail Kızıldağ acı haber verildi. Kozan Kaymakamı Bahattin Alp Arslanköylü, İlçe Jandarma Komutanı Nuh Anacık, İlçe Emniyet Müdürü Fatih Alptekin ve beraberindeki kurum müdürleri aileye taziye ziyaretlerinde bulunarak acılarını paylaştı. Yaklaşık bir yıl önce Esma Kızıldağ ile evlenen Eren Kızıldağ'ın izinden döndükten yirmi gün sonra vurulduğu öğrenildi. Şehidin eşi Esma Kızıldağ gidip de Dönmemek var. Eğer geri dönmezsem cenazemi Adana Sabancı Merkez Camii'de kılın ve köyüm Ormancı'ya defnedin şeklinde bir vasiyette bulunduğu öğrenildi. Vasiyeti doğrultusunda Kızıldağ'ın cenaze töreni yarın saat on otuzda Adana Sabancı Merkez Camii'de gerçekleştirilecek. Ardından şehidin naaşı Feke ilçesine bağlı Ormancık Mahallesi'nde toprağa verilecek.
Başımız e, çok değerliydi. Kozan'ımız için de çok değerliydi. Başımız sağ olsun. Bizi çok üzdü. Gençler.
Hatay'da servis minibüsüyle çarpışan motosikletin yirmi dört yaşındaki sürücüsü hayatını kaybetti. Kazanın an beyan kameraya yansıdı. Kaza İskenderun ilçesi Denizciler Mahallesi'nde yaşandı. Sabah saatlerinde işe gitmek için yola çıkan Yunus Kara'nın kullandığı motosiklet servis minibüsüyle çarpıştı. Motosiklet sürücüsü gencin hayatını kaybettiği kaza an be an güvenlik kameralarına yansıdı. Olay yerindeki incelemenin ardından Kara'nın cenazesi hastane morguna kaldırıldı. Nevşehir'de marketlerden salam ve peynir çalan şahıs önce güvenlik kameralarına sonra da polise yakalandı. iki bin Evler Mahallesi Nur Sultan Nazarbayev Caddesi üzerinde bulunan bir markete giren şahıs salam ve peynirlerin bulunduğu şarküteri bölümüne yöneldi. Buradan peynir ve salam alan şahıs aldığı ürünleri yanında getirdiği çantasına koyarak marketten ayrıldı. Şahsın şüpheli hareketleri sonrasında güvenlik kamera görüntülerine bakan market sahibi şüphelinin şarküteri reyonundan salam ve peynir çaldığını tespit etti. Market sahibi durumu hemen polise hem de aynı caddede bulunan başka bir market sahibine bildirdi. İkinci marketin güvenlik kamera görüntülerini izleyen iş yeri sahibi şahsın marketlerine girdiğini ve birinci markette olduğu gibi ikinci markette de şarküteri reyonundan salam aldığı tespit edildi. Güvenlik kamera görüntülerini inceleyen Nevşehir Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri hırsızın kimliğini tespit etti. Marketlerden hırsızlık yapan kişinin yakalanması için çalışma başlatan ekipler daha önceden de benzer suçlardan sabıkası olan şahsı yakalayarak gözaltına aldı.
İstanbul Büyükçekmece'de dün akşam saatlerinde kırmızı ışıkta geçen tır, yolun karşısına geçmek isteyen üniversiteli iki kıza kaldıkları yurdun önünde çarparak ağır yaraladı. Şüpheli olaydan kısa süre sonra polis tarafından gözaltına alındı. Olay dün akşam saatlerinde Büyükçekmece Hadımköy Yolu Caddesi'nden kız öğrenci yurdunun önünde yaşandı. İddiaya göre yurtta kalan C A ve E Y trafik ışıklarında yayalar için yeşil yandığında yolun karşısına geçmek istedi. Bu sırada F O yönetimindeki tır durmayarak kırmızı ışıkta geçti. Aracın dorse kısmı iki kıza çarparak ağır yaraladı. Olayı gören çevredeki vatandaşlar sağlık ve polis ekiplerine haber verdi. Ağır yaralanan iki kız hastaneye kaldırıldı. Durumlarının ise kritik olduğu öğrenildi. Olaydan sonra kaçan F O görgü tanıklarının ifadeleri ve çevredeki kameraların incelenmesinin ardından polis tarafından tespit edilerek gözaltına alındı. Şahsın emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi.
Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.